Merhabalar, ben Gülsün Öztan, Heal by Go'ya hoş geldiniz. Roots dediğimiz, yani kökler dediğimiz, şöyle düşünmek lazım. Aile diziminde biliyorsunuz sembolik olarak hep ağaç gösteriliyor. Ağaç bizsek, gövdeysek, bizim çok her bir bireyin kökleri var. Dolayısıyla ben köklerime ne kadar bağlıysam veya köklerimi ne kadar kabuldeysem, yani bu kökler de benim annem ve babamla başlıyor. O kadar çok kendi merkezimdeyim demektir. Bu noktada ben köklerimi olduğu haliyle olduğu gibi kabulde olduğumda kendi merkezimde olabiliyorum. Tabii amaç bu algıya ulaşacak yoldan geçmek. Kişi şöyle geldi öncelikle. E, ilişkiyle ilgili sıkıntı yaşıyordu. Yani kadın ve erkek ilişkisiyle ilgili sıkıntı yaşıyordu. E, ve alanında diğer enerji formlarının olduğunu düşünüyordu. E, dizim çalışmasında dört kuşak önceki e, babaanne, baba tarafındaki e, babaannenin, büyük, büyük nenenin diyelim, e, kaçırılarak evlendiğini bulduk. Ve kendi ailesi, o e, nenenin kendi çekirdek ailesi ona hiç rıza vermemişlerdi ve o rızasızlık dört kuşak sonraya tamamen alana kadar geldi. Ve bundan bu farkındalıkla onları atalarına iade ettik. Bu durumda da kişi tamamen rahatladı, alandaki enerji komple pozitif oldu ve e, farkındalığı çok yükseldi. Sonunda da takdir edersiniz ve tahmin edersiniz ki efendim, e, Arnavut kızıyla e, oynayarak seansı kapattık.
Sevdiğine gönül verir Arnavut kızı.